Başladı. Günaydın.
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 Sabah şerifleriniz hayır olsun efendim.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Evet, epeydir çekmedik yürüyüş videosu, özlemişsinizdir bizi. Günaydın, hayırlı cumalar hepinize. Dualarınız kabul olsun inşallah.
Bugün kaç adım olacak Ümmü?
Amin, amin. Hep beraber.
Valla dün 9000 adım atmışım burada ama bugün daha 6
Bakmadık henüz.
18 bin adıma.
falan İnşallah. Ama 19.000 adım atmışım dün. Komplesi.
Maşallah. Oh, çok güzel.
17 bin, 17 bin
Harika.
Ben 14 bin falan attım diyor.
kesin dolduruyorum ben burada da.
Burada 10.000 doluyor da sonradan oldu.
18 adım için bizimle var mısınız? Haydi yürüyelim.
Haydi bakalım.
Haydi.
Yeni güne bismillah.
Evet, Temmuz ayı çok güzel geçiyor.
Evet.
Sizin nasıl geçiyor yazınız? Benim en sevdiğim ay Temmuz ayıdır.
Hadi be.
En sevdiğim mevsim de yazdır. Kışı hiç sevmem ama mecbur kışta geçiyor işte. Zorla geçiyor ama.
Biz de Afrodit'i seviyoruz.
Afrodit yazı seviyor.
Ben de sıcağı sevmiyorum.
Değil mi?
Ben dört mevsimi
Ben de sıcağı sevmiyorum.
<laughs> Hiç
seviyorum.
Bak hamiyet bak.
Eylül'den sonra yani Ağustos'tan sonrasını hiç sevmiyorum.
En iyisi hamiyet.
Eylül, Ekim.
Hepsini seviyorum dedi.
Eylül, Ekim'de doğanları da sevmiyorum. <laughs> Çok soğuklar.
Bak. Size bir fıkra anlatayım mı?
AEG mi? <laughs> Buzdolabı, eskiden AEG buzdolabı vardı.
İyi. Ha? Başka bir şey diyecektim de şimdi bir de.
Ha, Afrodit demişler.
Eylül, Ekim, Kasım o insanları da sevmiyorum. Akrep burcu geliyorsa onu severim canım.
Afrodit.
Benim kızım akrep burcu vallahi.
Ben severim akrebi.
Nasrettin Hoca'ya demişler ki kışın soğuktan şikayet ediyorsun, yazın sıcaktan.
Hiç şikayet etmiyorum sıcaktan.
Hoca da demiş ki serin havaya bir şey dedik mi demiş. En iyisi değil mi? Serin hava.
En iyisi.
İşte ben de Nasrettin Hoca gibi sıcağı sevmiyorum.
Ben var ya bundan bir 20 sene önce Ümmü abla Sarıyer'de İstanbul'da o sene Ağustos ayıydı sanırım.
Hoca benden.
50 derece sıcak. Böyle hani dediler ya bilmem ne sıcakları, çöl sıcakları gel.
Aha, gene gelecekmiş yani. Evet.
Sarıyer'de düşünsenize bir sahil bölgesinde oturuyoruz.
Gelmesin, gelmesin.
Hayır Sarıyer'de hiç kimse yok.
Hiç gelmesin.
Ben elbisemi giydim.
Çok sıcak var.
Komşuya dedim hadi gel bir tur atalım. <laughs> Kız diyor sen nereye gidiyorsun?
Heh.
Beni etkilemiyor ki sıcak. Sıcağı seviyorum ben. Beni sıcak etkilemiyor.
Yok ben hiç sevmiyorum. Ben soğuk, ne kadar soğuk olursa olsun o kadar mutluyum.
Yok. 52 derecede tatil yaptık biz ya.
Ben de
Ben üşümüyorum ki.
52 derece. Yumurta pişirdiler mi?
sıcak sevmiyorum ben.
Kız 52 derece ya. Antalya'da en son işte
Soğuk benim için
En iyisi soğuk.
21 yaşındayken Silence Beach'e gitmiştik.
her zaman.
Evet, serin serin.
52 derece. Şeye gittik, Topkapı Palas'a gittik dedim ya. Kime dedim bugün? Kiminle konuşuyorduk? Zeliha seninle mi konuşuyorduk? Yok sizinle konuşuyorduk. Şeyde parkta.
Galiba evet.
O zaman da 52 dereceyi gördük. Şimdi o Marmaris Bodrum sıcak gelmiyor ki bana.
Ay maşallah.
<laughs> Normal.
Bana İstanbul çok sıcak.
Sıcak değil, nem var. Nem İstanbul'da. Aşırı nem.
Ya daha bu sene aslında o kadar olmadı.
Şimdi gelecek mi?
Bu sene olmadı açıkçası.
Cuma'dan sonra gelecek diyorlar.
Tamam bugünden sonra çöl sıcakları geliyor.
Gelmesin, gelmesin. O çöl sıcakları gitsin.
Biz gidiyoruz. O gelirse gel. Ben gidiyorum.
Afrodit yok zaten.
Kalanlar düşünsün diyorsun.
Afrodit biz de geliriz peşinden ha.
Siz de denize gidin. Altınkum'a gidin.
Kalanlar düşünsün diyor.
Afrodit.
Gitsenize Sarıyer Altınkum hem çok yakın size.
Konum at, oraya gelelim.
Eskiden çok gidiyorduk çocuklarla.
Gidin işte ne güzel büyük limana gidin.
Buradan Çeliktepe'ye gidiyorsun.
Büyük liman biraz sıkıntı.
Çeliktepe otobüslerinden biniyorsun.
Hayır hayır buradan 48'e biniyorsun. Hacı Osman'a Oradan da Sarıyer'e direkt.
He, hadi gidelim bir gün.
Direkt Altınkum'un önüne.
Gelme sıcaklar, gelme.
Hemen.
Bunlar sıcağı duyar duymaz.
Gidemedik.
Evet ya.
Afrodit sıcağı duyar duymaz serin şey yerleri arıyorsunuz. Hemen.
Sen saatlerine bak.
Altınkum çok basit. Çocuklar küçük 8'e buradan biniyor
Hem hesapla.
Altın var mı?
Ondan sonra <laughs> yok.
Aradınız mı ki? Nereden biliyorsun?
Dur bir kız karıştırıyor hep araya kaynak yapıyor böyle sözümüzü <laughs> Saçların uzamış.
İşim bu benim. Benim mi?
Evet, çok güzel olmuş, sakın kestirme.
Ama kestireceğim.
Kestirme.
Uzun saçı ben kullanamıyorum.
Hayır tamam, kısa saç moda.
Tamam Afrodit kullanma dedi, kestirme dedi. Seni dinleyeceğim Afrodit.
Sen de bu renk yapmışsan ya ne kadar güzel yakışır sana.
Kaç gün kalacaksın sen?
Benim renk mi?
Kız yok, 3 günlüğüne gidiyoruz biz.
Hafta sonu.
Hı hı, Allah nasip ederse Ağustos'ta gideceğiz.
Benim saçımın rengi nasıl Afrodit?
Bu da tabii giderse. Seninki doğal.
He?
Doğal.
Demeseydim diyordun ya güzel senin saçın. Ben dedim kız buna bu saçın boya dedi böyle yapıyor. Ay çok güzel, hangi renk bu diyor. <laughs> Bana öyle diyor. Renk zannediyorlar.
Maşallah.
Fındık kabuğu rengi benimki.
E beyazın da yok senin.
Beyazım yok mu kız?
Yok.
Allah bilmiyorum ki, yaşlanıyor.
Bahadır çektim.
Yaşlanıyoruz artık.
Bazı takmıyor ki.
Artık yaşlanıyoruz şey beyazlanıyor.
<laughs>
Olsun. Yok yok.
İzlemiyor değil mi?
İzler izler.
O zaman sövebilirim.
Bilmiyorum.
Sövebilirim bir daha.
İzler izler.
Neyse yola devam. Başka ne var Ümmü sende?
Başka ne var?
Valla ben tehlikeliyim ben.
En son babalar duyar.
Kimi çekilmiş bomba gibi.
Tehlikeli.
Her an her şeyi söyleyebilirim o yüzden.
Tehlikeli sularda yüzme Afrodit.
O yüzden bazı şeyleri kırpman gerekiyor biliyorsun.
Maalesef. Çok geç. RTÜK kapatır.
Benim şey YouTube kanalımı hacklemeye şey yaptılar.
Çalmaya mı çalışıyorlar?
Evet, çalmaya çalışıyorlar.
Bir tane var aynı.
Şifresini değiştir.
O mu?
Dün bana mesaj geldi.
Aa.
Evet, tam şeydeydim. Mesaj nereye?
Şikayet et.
Nasıl şikayet edeceğim kız? Dün bana mesaj geldi.
YouTube'a şikayet. Derin bilir onu.
Derin uğraşır mı?
Tabii.
Şarkımı değiştir diyorum, onu bile yapmıyor.
Şey çalıyorlar kanalı.
Evet. Dün bana
Afrodit'e bak mesaj gönder buradan Afrodit sakın hadi. Söyle bakayım.
Böyle Mesaj göndersem daha çok çalmaya çalışırlar.
Korkutmuyor onları. Onlar görür. Çalmazlar çalmazlar. Söyle bakayım. Kim var karşınızda?
İster çalın ister çalmayın. Yenisini açarım, yenisini açarım.
Hiç. Burada kim var desene. Karşınızda kim var de.
<laughs> İsterseniz çalın, yenisini açarım ben.
Olur mu Afrodit'ten korksunlar kız.
Geziyorum, tozuyorum, hepsini de atarım.
Ya bu millet Ne
Çaldığınızda kalırsınız.
Ayıp ayıp. Kanal mala çalınmaz öyle şey. Cız. Biber süreriz ağzına.
Oradan işte millete mesaj yolluyorlar öyle çalıp.
Çok ayıp.
Ya para istiyorlar ya bir şey diyorlar.
Günaydın.
Günaydın.
Kanal çalınır mı? Ne kadar ayıp.
Bir şey söylemedim ki.
Kanalım var diye tanıdıklara.
Sağ ol canım.
Instagram'da yeterince görüyorlar zaten.
Afrodit'in kanalını çalan bizi bulur karşısında. Değil mi mi?
Çalarsa çalsın.
Yolarım mı saçlarını onları?
Çalıp da ne yapacak acaba şimdi?
Ümmü bak ne yapıyor? Ümmü'ye verdim onları ben. Ne yapacaksın Ümmü onları?
Şöyle cap diye ayırın.
Heh.
Ortada.
Ümmü'nün eline düşen artık bilmiyorum. Benim de dilime düşeni kimse kurtaramaz beni.
Biz koçuz koç. Çok sabırlıyız da.
Ya da benim dilime düşeni.
Hiç sabırlı değilim.
Çok sabırlıyız ondan sonra bir volkan olur o işte.
Afrodit ojelerin de çok güzel.
Yeni aldım. Bir de şey aldım.
Çok güzel.
Protez tırnak aldım. Onları takacağım.
Allah'ım ya Rabbim.
<laughs>
Afrodit normal değil mi? Değil mi? Bunları yapıyor, kim yapıyor? Afrodit yapıyor. Yakışır.
Protez tırnak aldım. Mor onları takacağım.
Bir, şöyle bir tur daha döneceğiz artık. 2 dakika daha da olsun. Hızlı gelmişiz ya. Kaç dakika olmuş daha? 6. Bir tur 6 dakikada mı akıyor? Hem de yavaş gidiyoruz ha.
Evet.
Basın gaza. 18 bin adımı olacak. Birazdan sonlandırırız. Yola devam. Hadi bakalım.
Şaşaladı burada 9 bine kalır. Bir tanesi iki tane var benim. Bir tanesi 17 binden geçti.
Şeyin Ümmü'nün adım sayar iki kişi sayıyor. O kadar bak önemli.
Onu sildim. Yeniden
Bizimki biz bir adım sayara zor saydırıyoruz. Ümmü'ye de iki tane sayıyor. Ne güzel.
İki tane var indirdim ama bir tanesi 17 binde kalmış.
Ümmü'nün emrinde iki kişi çalışıyor görüyor musun?
<laughs> Muhafızları var.
Vallahi Ümmü bilmiyorum artık farkın nedir? Bu da Ümmü'nün bu da Ümmü'nün farkı.
Ha, ben torpilliyim,
İki kişi Ümmü'nün adımı sayıyor.
Bu senin farkın.
Bu Ümmü'nün farkı. Ümmü bu torpil nereden?
Bilmem ki.
Bilmiyor Ümmü. Doğuştan torpilli.
Ya bu kolum niye yandı benim böyle? İlaç verdiler. Kadın buraya kan gibi bir şey verdi. Bak, bak, hayır, Hayır bak ilacı verdi, kanı çekti, tekrar içeri ateş gibi böyle.
İlaç yakıyor canım benim.
Ay dedim, ne yaptınız siz?
İlaç yaktı, ilaç yaktı.
Ay dedim ateş mi verdiniz, bomba mı attınız, ne yaptınız buramı dedim. Ama hala acıyor, gece çok sızladı.
Geçer.
Bak ne dedi sana?
Yanıyor şimdi burası. Dedi ki bana hanımefendi dedi doktor.
Heh.
Tam olarak nereniz ağrıyordu?
<laughs> Sen deseydin doktorsun sen bil deseydin.
Hocam dedi. Hocam dedim belim ve sırtım ağrıyor.
Nereye
<laughs> Hayır dedi hiçbir şeyiniz yok maşallah.
Ay maşallah. Subhanallah ya çok sevindim.
Hiçbir şeyiniz yok dedi.
O zaman ben yanlış anlamışım deseydin.
zaman Ben üşütmüşüm o zaman hocam.
Öyle demeyecektin. Ben yanlış anlamışım.
Ceryanda kaldım. Bir de orada birini buldum. Kadın çok bilgili, kültürlüydü. Sağ olsun benimle kaldı orada.
Saçmalama doktordan da mı bilgili?
1,5 saat benimle kaldı orada biliyor musun? Kendi işi bitti. Sohbet ettik bayağı. Onun da bir tane kızı varmış.
Alıp getirseydin ya.
Şirkette müdürmüş ve şeyde okuyormuş. Çapa'da okuyormuş. Hayır kendisi.
Aa.
Evet.
Dekan mı?
Hayır hayır söyledi de ben unuttum şimdi. Kızı da işte Erasmus'la yurt dışına gitmiş. Hatta ben de dedim kızımı dedim Erasmus'la yurt dışına göndermek istiyorum. Mutlaka gönder dedi bana.
Zaten benim de amacım o. Kızım Gitsin dedim, yurt dışında okusun dedim.
İnşallah.
Zaten dedim hedefi dedim hani İsveç, İsviçre o taraflarda okumak. İnşallah. Çok kendine şey biçmiş. Diyor ki ben diyor burada kalmayacağım diyor. Gideceğim diyor.
İnşallah kız, ne kadar güzel. Hedef olması çok güzel bir şey.
Tabii tabii öyle diyor ha.
Siz ne yaparsınız?
Devam derin. Hadi bakalım, destek.
Yok, güzel. Mutlu olsun. Gitsin nerede yaşıyorsa yaşasın.
Aynen. Aynen öyle. Hayat onların hayatı.
Yani Türkiye'de yaşaması önemli değil ki. <laughs> Yurt dışında kızım dedim güzel.
Hiç burada ne uzar, ne uzar ne kısalır.
Günaydın.
Aynı yerinde durur.
Evet, bence güzel bir şey seçmiş.
Uzamış anası zaten uzayacağı kadar. Kızı da bu kadar uzasa yeter Ümmü be.
Ya onu
Daha ağaçlara değer.
Türkiye'de hiçbir şey olmaz.
Şaka yapıyorum ben.
Türkiye'de hiçbir şey olmaz artık.
Hiçbir şey olmaz.
Bu saatten sonra battıkça batıyor.
Evet, inşallah kurtarırız ya.
İnşallah bir şey olmaz.
Onun çabası
Umutsuz olmayalım. Umudumuzu her zaman.
Yeni nesil gümbür gümbür geliyor.
Evet, Z kuşağı.
O kendi çabası olacak.
Ne kuşak geliyormuş?
Z kuşağı gelecek.
Z kuşağı. Biz ne kuşaktık Ümmü?
Şimdi şu anda Y kuşağı.
Biz ne kuşaktık?
<laughs> Biz B yani.
Tencere tava kuşağıyız biz.
Ben Y kuşağıyım.
Tavşanın
Y'yim ben.
Bak
Ben Y'yim derin.
Ay ben yavrularıma bak benim benim.
Maşallah. Bakın bakın bakın. Ay. Hani öbür yavru nerede? Şu beyazı çok tatlı. Alsana Ümmü onu.
Aa, tutulmuyor ki.
Onlara bir şey yapmışlar, onlar kaçıyor.
Gel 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 buraya. İkisi de orada ya.
Yok.
Ay ne oldu?
Gel.
Ümmü teyzeniz size mama verecek bakın.
Gel.
Onlar sabah 7 verildi onlara da.
Gel.
Gel gel gel. Boncuk gel gel. Bak. Anne babası da bekliyor. Öbür yavru yok mu? Kız bir şey olmuş olmasın ona.
Şuradaydı onlar, şuradaydı.
Buradaydı hep.
Şuradaydı sabah ben yürürken.
Diğer yavrusu yok. İnşallah ama o anne çok üzgün. Orada bakıyor mu? Vallahi ben korktum şimdi.
Gel.
Diğer yavru yok kız. Bir şey olmasın.
Şey dedi. Sen git git.
Ben gideyim gideyim Ümmü'yle hadi.
Hadi gelelim. Evet. İçim rahat etti en azından. Mama getiriyorum yoklar.
Evet.
Getirmiyorum ayaklarımızın dibinde dolanıyorlar. Ay günah günah.
Çok güzel evet arkadaşlar. Parkımızın güzelliğine bakın. Sabahın en güzel saatlerini biz yaşıyoruz. Siz de çıkın böyle spor yapın arkadaşlar. Şahane bakın bakın manzara süper. Evet. Parkımızın her bir köşesi bir başka.
Evet, bakın biz buradayız her zaman. Burası bizim alanımız.
Bakın.
Bakın şöyle şöyle.
Çok güzel. Her yeri güzel. Gerçekten buranın şeyi güzel. Bir de her tarafı bölük böyle demirlerle çevrili olduğu için çocuğunu da getiriyorsun.
Arkamızdakileri çekelim. Bak, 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 bak,
Kızlar görünüyorsunuz. Hadi. Kaç dakika olmuşum ben?
11 dakika 57 saniye.
Şimdi kapatırız. Onlar da gelsin. Çok güzel ya. Bu parkın güzelliği. Yani bu parkta
Şey göster, şöyle göster.
günün her saati yürüyüş olabilir. Çünkü ağaçlar çok ağaçlık olduğu için hep gölge, piknik alanı. Süper süper.
10 numara. Şahane.
Evet, epeydir yürüyüş videosu çekmedik. Bugün öyle bir çekelim dedik, bakalım nasıl oluyor dedik.
Evet. Yürü bakayım Ümmü, göreyim boyunu. Bak.
Benim boyum minik minik.
Kız ne miniği?
Minik minik.
Olsun, benim de öyle. Sen küçük boylulara baksan aslında. Her zaman küçük tavuk piliştir.
Evet, küçücük boyu var, türlü türlü huyu var derler ya, biz de öyleyiz işte.
Heh.
Ama bir kat daha yerin altında var.
Bak bak bak. Görünmeyeni bu kadar da görünmeyeni var.
Ha, aynen öyle.
Allah'ım ya Rabbim. Şimdi neye bineceksin Ümmü?
Tahterevalli.
Vay vay, tahterevalliye binelim bakalım, gidelim. 18.000 adımı sıfırladık arkadaşlar. Şimdi kızlar da gelsin. Oyun parkına geçelim. Çocukları azıcık oynatayım, öyle gidelim eve, değil mi?
Evet ya.
Oynamadan olmaz.
Gündüz vakit olmuyor onlara oynamaya. Sabahtan ne yapabilirsin?
Oyna da Ümmü oyna. Oynamalara doyma. Evet, şimdi tahterevalliye binelim. Şurada kızlar gelene kadar. Evet, şu anda Ümmü ata binmiş.
Ata binmiş gidiyorsun, bana veda ediyorsun.
Alıyor mu? Vay vay.
Bugün biz tahterevalliye binelim dedik. Biraz güneş çok vuruyor vallahi.
Tıkıdık tıkıdık tıkıdık.
Aa, yürüdük, dizlerimiz biraz şey tutsun dedik şöyle hafif.
Atı
Çünkü çok adım attığın zaman dizler de bir şey oluyor, böyle çok sert oluyor. Biraz yumuşaması lazım.
geriliyor.
Biz de bindik tahterevalliye.
Atın nallı. Tımar edilmiş. Tekme atmaz inşallah.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz tahterevalliye biniyoruz. Şimdi kızlarla videomuzu sonlandıracağız. Burası çok güneşli, çok güzel. Sabah sporunun sonuna doğru geldik. Ümmü de indi bindi. Ümmü bu indi bindi 5,5 lira. Bu kaç lira?
Bu 7,5 lira.
Vay, baksana. Bu indi bindi daha çok pahalıymış. Hadi kızlara doğru gidelim.
Hadi bakayım inelim.
Hadi inelim atımızdan.
Ama benim atım var orada. Atımı da çek benim.
Heh. Bir de atına binmeden Ümmü olur mu?
Evet.
Atsız.
Ben atıma binmem lazım.
Binecek tabii Ümmü'nün atı. Hiç buradan buna binmeden gitmez Ümmü. Yoldan geri döner. İlla buna binecek.
Evet. Bu benim atım. Oo.
Ay tamam yeter.
Ben de şunu yapayım. Sen beni azıcık çek.
Tamam.
Ama çevirme, böyle tut.
Alıyor mu seni?
Alıyor. Ben şuna bineyim.
Kız ters oturuyorsun.
Ben kendimi geri atacağım yolda.
He anladım. Oo, harekete bak harekete. Zelişimde 10 marifet, 10 parmak 10 marifet. Wow, süper süper. Dikkat et düşme.
Heh, yok. Ben şimdi Afrodit'le videoyu sonlandıralım. Esnedim ben. Evet arkadaşlar. Hadi videoyu sonlandıralım.
Tamam.
Biz Ümmü de yapsın.
Gel böyle beni çek.
Ümmü sen de
Ben yapamam öyle.
esneyemez misin?
Hiç denemedim ya.
Hadi esne bakalım Ümmü.
Hiç denemedim.
Esnersin ya.
Yapabilir miyim ya?
Çok tam vücudun geriliyor öyle. Ben o esnemeyi yapmasam böyle kemiklerim hepsi tam olmuyor. Heh. At başını geri al işte bak oldu.
Oo.
Olmaz mı? Olmaz mı? Birkaç yaptığında kuş gibisin. Haydi bakalım. Ümmü de işlemini tamamladı. Şimdi Afrodit'e doğru gidelim. Afrodit'le Hamiyet'e de bakalım. Kızlar bitti mi? Bitti mi Afrodit?
Efendim canım. Hadi karnım acıktı.
Bitti mi?
Manileri yapın.
Karnın mı acıktı?
Evet. Hadi.
Aa, iyi. Neyse burada videoyu sonlandıralım.
Oturalım şuraya.
Bu bitiyor.
Tamam.
Bu.
Ha tamam.
Evet arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Görüyor musunuz siz?
Allah'a ısmarladık.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Seviyoruz sizleri.
Hoşçakalın.
Tanımadım.